Merhabalar arkadaşlar. Herkes için Arapça Fransızca kanalıyla hoş geldiniz. Ben Ahmet. Umarım iyisiniz inşallah arkadaşlar. Fransızca derslerle devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimiz isimlerin cins üzerine olacak. Fransızca olarak le genre des noms deriz. Le genre des noms, isimlerin cinsi. Fransızca'da isimlerin cinsi bakımından dişil ve eril oluşmaktadır. Yine başka önemli şey var arkadaşlar. Ee, isimlerin cinsi Fransızca'da en zor ve en kolay derstir. Soracaksınız nasıl olur, hep zor hep kolay. Zor şöyle arkadaşlar, e, çok ayrıntılarla ayrıntıları barındırdığı için e, biraz zor diyebiliriz. Ve belli bir kurallar çerçevesinde işlediği için yine kolay diyebiliriz. Çünkü kurallar öğrendiğimizde arkadaşlar her şey kolay oluyor. O yüzden hep zor, hep kolay. Bütün sözcüklerin cinsiyetini belirlemenin en sağlam ve kısa yolu arkadaşlar sözcüklere başvurmakla mümkündür. Örneğin sözcükler M harfi ise eril gösterir. Özellikle Fransızca sözcüklere baktığınızda arkadaşlar M harfi isimler önünde maskülen anlamını taşıyor. Sözcüklerde F, F harfi dişil gösterir. Yani isimlerin önünde veya herhangi bir sözcüklerin önünde F gördüğümüzde Fransızca sözcüklerde feminen anlamına gelir. Tanımlıklar le, la, e, une sözcüğünün hemen başında bulunur. Tanımlıklar da önemlidir arkadaşlar. Geçen dersimde hatırlayın. E, tanımlıklar gördük. E, önemli önemli olan budur arkadaşlar. E, daha önce yaptığımız derslere dikkat alarak yapacağımız dersler daha iyi anlarsınız. E, bu çok önemli. Eril isimler, dişil şekiller. Doğal olarak eril ve dişil isimler vardır arkadaşlar Fransızca'da. Evet. Le livre örnek olarak kitap, Le Mali bir ülkenin ismi, un pays bir ülke, une craie bir tebeşir, la voiture araba, la Turquie Türkiye. Bunlar doğal eril isimler deriz arkadaşlar. Tanımlıklarla belirliyoruz burada. Tanımlıklar gördük. Une, la, la bunlar da dişil tanımlıklardır arkadaşlar. Örnek cümlelere bakalım. Donne-moi le livre, kitabı bana ver. J'aime la voiture, arabayı seviyorum. Bunlar doğal ve doğal eril ve doğal dişil. Devam ediyoruz. Kurallara geldik arkadaşlar. İlk kuralımız e, eril ismi önünde E harfi ekleyerek dişil haline getiriyoruz. Bu en çok, en kolay ve en basit. Un ami bir erkek arkadaş, une amie bir kız arkadaş, un marchand bir erkek satıcı, une marchande bir kız satıcı, un Français bir Fransız, une Française bir Fransız bayan, un employé bir erkek memur, une employée bir bayan memur. Devam edelim. T veya N harfle biten eril isimler iki N, E veya V iki T, E ekleyerek dişil haline getiriyoruz arkadaşlar.
Le paysan erkek köylü, la paysanne bayan köylü, le chien erkek köpek, la chienne dişi köpek, le poulet erkek piliç, la poulette dişi piliç, le chat erkek kedi, la chatte dişi kedi. Devam ediyoruz. E R ile biten e, eril isimler arkadaşlar E accent aigu, R, E getirerek e, dişil haline getiriyoruz. Üçüncü kuralımız. Un fermier bir erkek çiftçi, une fermière bir bayan çiftçi, un ouvrier bir erkek işçi, une ouvrière bir bayan işçi, un berger bir çoban, la bergère bayan çoban. Devam edelim. Dördüncü formül E, U, R biten eril isimler S, E ekleyerek dişil haline getiriyoruz arkadaşlar. Dördüncü kuralımız. Un chanteur erkek şarkıcı, une chanteuse bir bayan şarkıcı, un danseur bir erkek dansçı, une danseuse bir bayan dansçı, un menteur bir erkek yalancı, une menteuse bir bayan yalancı şeklinde yazıyoruz. Beşinci formülümüz arkadaşlar T, E, U, R ile biten eril isimler R, I, C, E ekleyerek dişil haline getiriyoruz. Directeur, directrice, acteur, actrice, médiateur, médiatrice şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Elbette e, bazı istisnalar var arkadaşlar. E, deyim nasıl söylenir? Yani istisnalar her konuda olabilir ama istisnalar kaide bozmaz. Yine e, başka önemli şey söyleyeyim. E, bazı Fransız e, gramerciler veya e, dil bilgisi uzmanlar e, ironi, ironi olarak şöyle derler. Aslında e, istisnalar e, gramerin tadını arttığını ve artırdığını e, söylüyorlar. O yüzden istisnalar elbette genel kuralları bazen değişiklikler yapabilir ama istisnalar güzeldir arkadaşlar diyorlar. Hele hele mesela şiir ve edebiyatta bunu epeyce görebiliriz. O yüzden istisnalar olur arkadaşlar. Özellikle Fransızca'da var ama fazla değil. Onu söyleyeyim. Devam ediyoruz. İlk istisna veya altıncı formül bakalım. T veya N harfle biten eril isimler. Az önce ne dedik? iki N E veya iki T E ekleriz. Ama bazılar istisnalar durumlar olduğu için şöyle yazıyoruz. Mesela un candidat bir erkek adayı, une candidate bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. iki T eklemiyoruz. Un rat bir erkek fare, une ratte bir dişi fare, un Persan bir İranlı bayan, une Persane bir İranlı bayan şeklinde yazıyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Eril ve dişil durumlar birbirinden tamamen farklıdır. Bazı isimlerde görebiliriz. Mesela le cheval, at, dişil isimler tamamen farklıdır arkadaşlar. Mesela la jument deriz. Un roi, une reine, le garçon, la fille, le gendre, la brebis şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Böyle bir isimler de var Fransızca'da arkadaşlar.
Alıştırmalara geldik arkadaşlar. Burada çok basit arkadaşlar. M maskülen, yani eril isimler önünde yazacağız. Femine ise F harfi yazarız arkadaşlar. Hazırsınız değil mi arkadaşlar? Başlıyoruz. En français tanımlı var burada. Tanımlık önemli arkadaşlar. Tanımlılık çok önemli. En français, evet. Ne yazıyoruz? Eril veya dişil mi? Maskülen veya femine. En français arkadaşlar eril dili, o yüzden maskülen işaret koyuyoruz. Un enfant, evet, bir çocuk. Evet, o da maskülen. Un. Le chat, le ne için kullanıyoruz arkadaşlar? Belirli tanımlık, özellikle eril için maskülen yazıyoruz. La voiture arkadaşlar, la, evet, dişil tanımlık. Femine yazıyoruz. Une amie, hem tanımlık burada arkadaşlar, belirsiz tanımlık dişil, yine e ekledik. En basit ve en temel kural. Une amie femine yazıyoruz arkadaşlar, dişil. La craie arkadaşlar, o da femine arkadaşlar. Femine yazıyoruz. Yani dişil. Evet arkadaşlar, dersimiz bitti. Ee, bugün bu dersimiz bu kadardır. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.